Hepinize merhabalar dostlarım. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte League of Legends, League of Legends'ta e, komik video yapalım dedik. E, üç pire girdik. E, Malphite benim kardeşim Burak. E, Yasuo da e, arkadaşımız. E, gayet e, Yasuo'nun O T P'sidir. <laughs> Yasuo'dan başka karakter oynadığını görmedim daha.
Birden oynuyor ya oğlum.
Direkt invade'e gideceğiz. Ben biraz geç kaldım. Evet, Burak kesiyorlar. <laughs>
Ne kesiyorlar? Bak daha fazla vurdum ben.
Bak <laughs> gördün mü fazlayı? Ama şeyin gelmesi lazım ya, Vel'Koz'un. Oh.
Ne oldu lan?
Oho, invade ters tepti oğlum. Güzel, yakala onu, yakala onu.
Tamam ya, yeter. Buradan zararlı çıkacağız gibime geliyor.
Olmayacak. Burak tek başına gitti, olmadı. altı. Vel'Koz çok geç geldi ya.
Adam burada pusmuş oğlum.
Aha. Tamam, buradan çıkmamız lazım.
Arkamıza bak.
Öleceğiz yoksa.
Aynen öyle.
Ben lane'e yürüyene kadar canım dolar zaten. Bizim karşımızda Trundle var ya.
Kimse bana yardım etmeyecek galiba.
Bu arada dostlarım, Wukong değişti. Ee, W'su artık kullandığınızda öne doğru atlıyorsunuz ve e, klonunuz e, düz saldırılar yapıyor ve ultiyi kullandığınızda klonunuz da ulti atıyor. Ve ultiyi iki kere kullanabiliyorsunuz. Yenilmezli bir e, Trundle var karşımızda. E, şimdi
Altı olana kadar gank yok. Biz demir bu Demireli oyuncusuyuz.
tamam, yenilmezi aktif oldu, çıkacağız. Yenilmezi aktif olmasaydı devam ederdik orada trade'e. Skill'lerini, e, Q skill'ini benim klonuma vurduğu için güzel. E'miz de geldi.
W'm yok. E, W, e, W'ye yetecek manam yok zaten. Burayı hemen ittirip hızlıca base'e gideceğim. Base'imizi atalım. Ee, şey alacağım. Nerede o item? Şu itemi alacağım çünkü bununla çok fazla trade'e gireceğiz belli. Bir tane de kırmızı totem alalım. Şimdi amacımız burada ma e, Malphite A P kasacak. Ben e, benim de ultim sayesinde e, Malphite ulti atacak, ben ulti atacağım ya da tam tersi olacak. Ardından da e, Yasuo ulti attığında zaten çok fazla kırılgan karşısı direkt ölecekler. Aslında direkt A D C'nin üstüne mi yüklensek beyler?
Fark etmez bana.
Ben orada olmadığım için pek bir şey yapamam.
Her türlü.
Zaten biraz geri düştüm ormanda. Çakılları falan aldım.
Oo, oo kesiyor lan bu beni. Bırak peşimi. Lanet troll. Çok vuruyor bu ya.
<coughs> ODTÜ'de okuyor abi.
Neyse burasını ittirmesine izin vereceğim zaten ya. Bayağı minyon var burada. Bir tane daha pot basalım. <clears throat> Top S S.
Ejder alıyorlar büyük ihtimalle.
Hadi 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 hadi. Tuştura ölür mü? Ölmedi ya, cana bak. yirmi can. Tamam, sıkıntı yok. Bir dahaki sefere keseceğiz onu. yirmi canla kurtuldu adam ya. Yenilmez, çok güçlü.
Ultim olsaydı orada kazanmıştım ya. Buradan gitmeyip bu farmları almaya çalışırsa yetişirim, ben bunu keserim.
Diana'nın sıçrası yok.
Kule altında kesebilir miyim acaba? Çok az bir canı var. Büyük ihtimal keserim de. Base atmadan yetişmem lazım. Yetişemedim.
Şurada.
Furkan ne ara altı oldun lan? Ben daha üç levelim.
Bizden hızlısı mezarda.
Trundle'ın T P'si de ışınlanı da yok. Ne aldı? Pırıltı almış. Adam yedi level oldu ya.
<coughs>
Ya Trundle değil de başka bir karakter olsaydı karşımda şu anda kaç kere kesmiştim kim bilir ya. Trundle çok can sıkıcı.
Çarp atmadım.
Ee, geliyorum oraya, ulti atacağım, kesersin değil mi onu?
on saniye var ultime.
on saniye mi?
Yoksa, yoksa normalde de keserim. dört, üç.
Tamam, minyonları ittir hızlıca. Ya da şey yapacak bu, dur. Direkt giriyorum. Tamamdır. <laughs>
Güzeldi.
Trundle geliyor bu tarafa doğru galiba. Tamam, şey totemi kesiyormuş. Base atıp lane'e de geri döneceğim ben. Oo, oo, dikkat et, arkanda bak. Geldim ben de.
Çay içiyordum ya.
Ben lane'e dönsem iyi olacak. Orada çok fazla minyon kaldı. Burak kaç levelsin? dört level misin?
Kesti beni ya.
<laughs>
Orman, ormanıma girdi şey falan.
Abi iki katılım şu an.
Mal, Malp report ya, fedliyor.
Evet. Wukong'a ne demeden?
Neyi ben fedliyorum oğlum, bak bakalım.
<coughs>
Geliyorum. Trundle'ı arkalayacağım.
Gelme gelme gelme, canım yok, gelme.
Arkalamayacağım, gidiyorum.
dört levelsin oğlum, ikimizi de keser bu adam. Görmüyor musun hayvan gibi?
Demiştim işte.
Bir de ses.
Almak zorundayız ya. Bir tane daha kırmızı totem alıp hızlıca lane'e geri dönelim.
Bakalım şimdi Trundle lane'de kesemeyeceğiz. O yüzden sürekli başka lane'lere gidip yani özellikle Yasuo'nun kasması lazım zaten bizim için. Amacımız Yasuo şu anda.
Doldurayım mı bardağını?
Biraz farm farkı yedik ya. Ölür müsün artık? Teşekkür. Ölmedi amına koyayım. Güzel öldü.
Ne kadar atıyorsun?
Gel buraya.
Ben hallederim.
İçeri götüreceğim çünkü.
Tam hiç atmayacağım.
Öl lan! Allah! Lan oğlum adam kesiyordu beni. Ne diyordun Burak? Bak adamı kestim. <laughs>
Yok.
Buradan platin bile alırım kuleden. Şeyin hiç şeyi yok. Ee, ışınlayanı yok şu anda Trundle'ın. Lan tahrip girseydim keşke ya.
Ultim açıldı. Furkan kork benden, lane'inden çıkmayacağım.
<laughs>
Bir tane daha platin. Tamamdır.
Gel bota gidelim istiyorsan.
Yok ya, şu an atraksiyon aramaya gerek yok. Botun zaten durumu iyi.
Ultim var mı senin? Var.
Oğlum seni keserim ben. Talona bak, geldiğine pişman oldu adam. <laughs>
İttir bana doğru kaç, bekliyor olacağım oradan. Biraz da ek çalayım senden.
Ayıp. <laughs> Bekle, gelecek bunlar bana.
Güzel. Burada Trundle'ı bir kere kestik. Talon'un canını yarıya indirdik. İki tane platin aldık. Çok güzel bir gold'la geri döndük base'e. Üçlü kuvvet kassam nasıl olur la Wukong'a?
Gelmiyor mu kimse? Ciddi ciddi sana.
Kasayım hatta.
Furkan sana neden kimse geldi geldi.
Gel.
Bekle. Oraya mı gidelim?
Gel.
Aynen. Ben ikisine de yapıştırırım ultiyi. Kule altında girsek olur.
Trundle tam burada lane'de. <clears throat> Yani Xerath'ın E'sine dikkat edin kule altında.
Şu minyonları ittirseler ya keşke.
Furkan.
Efendim.
Çok güzel bir hasar bıraktık Trundle'ın üstünde.
Ah, tam geçiyordum ha.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel. Çok güzel. Tamamdır. Trundle'ı artık tekliyorum. <laughs> Oğlum ne yaptınız? Öldünüz mü lan orada?
Valla ben çok kötü öldüm ya. Tam duvardan geçmiştim.
Ben Zhonya bastı şey.
Adam.
Xerath. Bizim takımda geç tepki verdi bot biraz. Kötü oynamadılar ama geç tepki verdiler.
<laughs> Trundle kafayı yedi. W kaç saniye diyor. on altı saniye. <laughs> beş saniye, beş saniye önce kullandım diyor. <laughs>
<coughs>
Tamam, burasını da ittirip base atacağım ben. T F'lerde çok güçlüyüz ya.
Şu anda da bayağı güçlüyüz.
Şunu sat. Şunu alalım. Güçlü kuvvet Wukong güzel oluyormuş ya. Pırıltıyla beraber Q'la vurunca çok iyi hasar çıkartıyor.
Benim asırlığı bitirmem lazım ilk önce.
Oğlum sen önce Rün feryadını bitirsene.
Bitireceğim ya onun bir şey kalmadı. Asırlığın malzemelerini bitireyim mi? Dakika ilerlemeden önce alayım tekrardan.
Oo oğlum Trundle'a baksana nasıl sopalıyor kuleyi. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel.
Furkan geliyorum sana. Ultim var, çek bana doğru.
Sen kaçaman oğlum. Trundle artık çok rahat kesiyor. <laughs> Oğlum yeni Wukong süpermiş lan. Ben bunu oynarım ha.
O kill kaçmıyor. Otobana çok kıl olmuştum ben zaten.
<laughs>
Talon hiç kasamamış ya zaten. Benden tek yiyordu neredeyse. Canım yoktu. Adam kaçtı direkt. Vurdum hasarı görünce. Tamam ben bu kuleyi yıktım. Artık sendeyim Yasuo.
Valla ben de botu atmayı düşünüyorum ama.
Tamam ben de gelirim oraya. Şu maviyi bir çalayım. <coughs> Tamamdır. Trundle'dan kaçmana gerek yok. O adam hiç kasamadı. Geliyorum ben de, ultim yok bak, haberin olsun.
Benim dört yüz elli altı var.
Benim de yok.
Geldim geldim. Vur buna vur buna vur buna vur buna. Çok güzel. Gel buraya oğlum, sen kaçamam benden.
Al abi onu.
Sen öldün.
Alca. Al onu ha.
Sen öldün. Aa, yaşıyorum. <laughs>
<laughs>
Ultim var, bir kişiyi daha keserim hatta. <laughs> Saldırı hızı bende düşük, bende hızlı vuruş yap atıyor diyor.
Animasyon iptali de şuna da bilsin öğrensin bari.
<laughs> Trundle, de, Trundle delirdi, delirdi ya. Lane'de var ya, adamı bir ezmişim.
Şuna bir animasyon iptali bari de öğrensin.
Şunu alalım. Ee, şimdi direkt Draktharr alacağım.
Ejderi alalım ya.
Geliyorum ejdere doğru ben. <laughs> Bak Trundle'a bak. İkinci ulti atışı geldi. Sana kemik atan oldu mu? Yürüyor. <laughs> Sana diyor ha Yasuo.
Bana diyor, fark ettim ya şerefsiz.
Ultim var ha. Bak arkada cinler var.
Ben arkaya doğru gidiyorum. Dur bakalım şurada görünürlerse. Boom. <laughs> Vur vur vur. İşte bu. Xerath öldü. Xerath ne ara öldü lan?
Dinlemesin.
Sur verdiler. <laughs>
<laughs>
Trundle delirdi ya. <laughs> Evet dostlarım.
Adamlara sur, sur verdirten Wukong.
Bu da böyle bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiysen, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.